Türksat beş B uydusu Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletindeki üsten uzaya fırlatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni uyduyla Türkiye'nin veri iletim kapasitesi ve hızının on beş kat artacağını söyledi. Ankara'daki törende ise Amerika Birleşik Devletleri'ne canlı bağlantı yapıldı. Geri sayımda heyecan doruktaydı.
Alkış.
Türksat beş B uydumuz televizyon yayıncılığının yükünü taşıyan Türksat üç A ve Türksat dört A uydularına yedeklik yapacaktır. Ayrıca Türksat beş B'nin devreye girmesiyle veri iletim hızı ve kapasitesi on beş kattan fazla artacaktır.
Yeni uydu Türksat beş B'yi bu sözlerle anlattı Cumhurbaşkanı. Uyduyu uzaya taşıyan SpaceX firmasına mesaj verdi.
Falcon dokuz roketini tercih ettik. Sayın Musk'ı ve SpaceX firmasını Türkiye karşıtı lobilerin şantajına ve baskısına boyun eğmedikleri için şahsım, milletim adına tebrik ediyorum.
Türksat beş B uydusu A B D'nin Florida eyaletinde fırlatıldı. Ama aynı anlarda TürkSat'ın Gölbaşı yerleşkesinde heyecan doruktaydı. Geri sayımda nefesler tutuldu. altı elli sekizde motorlar ateşlendi.
Üç, iki, bir.
Yarım saate aşan yolculuğun ardından Türksat beş B uydusu roketten ayrılarak gökyüzündeki seyrine başladı.
Alkış. Gerçekten tarihi bir an.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile birlikte izledi Türksat beş B'nin uzaya fırlatılışını.
Türkiye olarak da şu anda geldiğimiz hedef, ulaşmak istediğimiz hedefler çerçevesinde güzel bir noktadayız.
Bütün dünyada sesleniyorum. Bizi izlemeye devam edin.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç, C N N Türk yayınında Türksat beş B'nin içinde yer alan iki yerli parçaya dikkat çekti.
Airbus'la bir anlaşma yaptık ve Aselsan'ın iki tane ürününü bu uydunun içine koymayı zorunlu kıldık. Ve böylece ilk defa Aselsan'ın bir ürünü bir uzay platformunun içine girmiş oldu. Bundan sonra da inşallah Aselsan bu ürünleri çok fazla miktarda uydulara satacak.
Türksat beş B uydusu otuz beş yıl hizmet verecek. TürkSat uydu filosunun en güçlüsü olan uyduyla televizyon altyapısı güçlenecek. İnternet altyapısı da hem güçlenecek hem de erişilemeyen yerlerde de kurulabilecek.